Bugün de sizlerle birlikte güzel bir içli köfte yapmak istiyorum. Harika bir şekilde kıymamı kavuracağım, önce donduracağım. Ondan sonra ne yapacağım? Bulgurumuzu güzel bir şekilde yoğurup dinlendirdikten sonra içli köftelerime başlayacağım. Sizlere aşama aşama göstermem lazım çünkü. Onu anlatacağım. Zamanı geldikçe ufak ufak aşamasıyla birlikte anlatacağım. İçli köfteyi yapmaya başlayalım. Etimin suyu iyice çekildi. Evet, 1 kilo kıymamızı aldık, getirdik. Ocağımın üzerine gördüğünüz gibi koydum. Yalnız kıymanızı bir kere kasaptan çektirecekseniz, bir kere çektirirseniz daha güzel olur. Orta yağlı bir kıyma almamız lazım. İçerisine 2 kaşık da yağ koyup onu güzelce biraz kavurduktan sonra ayrı bir yerde 1 kiloya yakın soğanımızı küp küp doğradım. Onu da ayrı bir tavada güzelce kavurdum ki sulanmasın. Eğer kıymamın içerisine karıştırırsam çamur gibi bir renk alır, kıymam güzel görünmez. Onun için ayrı bir tavada güzelce azıcık kavurduktan sonra kıymamla birlikte 5 dakikada öyle pişireceğim ve altını kapatacağım. Baharatlardan da fazla baharat koymuyorum. Toz biberi, pul biberi, kimyon ve karabiber. Tuzunu da ekledikten sonra birazcık karıştırıp ve kenarda bunun soğuyup dinlenmesi, yani buzlanması lazım ki biz köftemizi dolduralım. İyice buzlanması lazım. Önce kıymamızı kavuruyoruz. Daha sonra bir gün önceden de kavurabilirsiniz. Kıymanızı hazırlarsınız. Mesela ben akşamdan kavururum. Sabahleyin de kalkar köftemin hemen hamurunu yoğurup içini doldururum. Bu şekilde artık altını kapatayım. Soğumaya bırakayım. Ve elime büyük bir leğen aldım. Güzelce içinde rahat yoğurabileceğim. 1 kilodan böyle bir çay bardağı kadar arttırırsan 1 kilo kıyma ve 1 kilo soğana yetişir. Bu şekilde orta bulgurdan, yani köftelik bulgurumuzu bu şekilde içine de biraz bakalım, ne de olsa hazır aldığım için biraz elimizle bakalım, göz gezdirelim. Bir şey olmuyor ama yine de bakmakta fayda var. İçerisine yarım kaşık biber salçamı, bir yumurta kırıyorum.
Bir kaşık tuz koyuyorum. Fazla koysam bir şey değil. Çünkü haşladığım için o tuzla, yani çok tuzlu olmaz ama dağılır tuzsuz olursa da. Bir tatlı kaşığı limon suyu damlatıyorum. Bir tatlı kaşığı kimyonu unutmayın. Kimyon koyun çünkü bulgura çok güzel yakışıyor. Biraz şişem dolmuş ama birazdan onu boşaltacağım. Onu da notlarımın arasına, açıklama bölümüne hepsini yazacağım size. Bunları güzelce çeşme suyuyla hamurumu ne yapıyorum? Bulgurumu önce yoğuracağız. Hiç şişirmeden. Yani suyu koyalım biraz şişsin derseniz haşladığınız zaman köfteleriniz dağılır. Hemen suyumuzu koyup güzel bir yoğuralım. Bir bardak, iki bardak, 3 bardak suyumu döktüm ve güzelce yoğurmaya başlıyorum. Hiç şişmesini beklemeyin. Şişmesini beklerseniz dediğim gibi hamurunuz suda dağılır. Bunlar önemli püf noktaları. Yıllarca yaparım, bir tanesi suyun içinde dağılıp parçalanmaz. Aynen bu şekilde yaparsanız. Bazen video uzun oldu diyorlar ama uzun olmasa da hiçbir şey anlatılmaz. Böyle anlatmadan geçersem bir faydam dokunmuş olmaz sizlere. İyice yoğuracağız bunu. En az 7-10 dakikaya yakın bunu bu şekilde yaptığım gibi gördüğünüz gibi yoğurun. Önemli olan zaten hamurunun hazırlanması. Hamurunu güzel hazırlamazsanız köfteniz güzel olmaz. Her seferinde böyle bakarım. Biraz daha yoğurayım iyice. Böyle krem gibi elimizin altında o bulgurun olması lazım ki daha sonra un koyacağız. Önceden un konmaz. Bu çok önemli. Yoğurma işlemimiz bittikten sonra 2,5 bardağa yakın unumu koyuyorum içerisine. Yine siz kontrollü bir şekilde koyun. Çok unlu yapmayın. Eğer dağılıyor gibi hissettiğiniz zaman açarken birazcık un katabilirsiniz tekrar. Bir parça elime alıyorum. Böyle ben baş parmağımla açarım. Baş parmağımı içerisine koydum. Diğer 3 parmağımla kenarından bastırarak güzelce bir oyuk meydana getiriyorum. Ve içerisine kaşıkla içini koydum. Sıkarak hafif hafif yukarıya doğru artan parçayı üstten alıyorum.
Muhteşem. Elimle de böyle dokuna dokuna köftelerimiz böyle hazır. Bunlar haşlamalıktır. Haşlamalık köfte yapıyorum. Ve mesela fazla kalanı buzluğa koyuyorum. Daha sonra canımız istediği zaman çıkarıyorum dışarıda. Eridikten sonra, yani bekletin. Yumuşadıktan sonra haşlama yapın. Buraya kadar beni beğendiyseniz, izlediyseniz lütfen abone değilseniz abone olun. Birer beğeni, birer yorum bırakmayı unutmayın. Sizlerin sayesinde ben de daha çok takipçiye, daha çok kişilere ulaşmış olacağım. Sosyal medyanızda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi hepsini yaptım. 1 kilo etten 50 taneye yakın köfte çıktı. Şimdi haşlamak için kabımın içerisine suyu koydum ve hemen içerisine tavamı da bir tarafa koydum. Tereyağımı attım içerisine. Orada kavrulurken biz de köftelerimizi hemen güzelce suyumuz kaynasın içerisine atalım. Suyumuzun içine biraz tuz koyduk. Yine buraya da birkaç damla limon damlatalım. Dağılmasın diye. Yumurta sıkı tutsun, dağılmasın. Limon da aynı şekilde. Onun için koydum bunları. Kavurduğum tereyağın içine bir de sarımsak güzelce ezdim. Azıcık toz biberimi koydum. Ve altını kapatıp kenarda bıraktım. Şimdi de köftelerimizi kaynayan suyun içerisine koyalım. Leziz mi leziz oluyor. Harika bir şekilde herkes bunu yapabilir. Zannetmeyin ki yapılmaz. Gerçekten çok kolay. Önemli olan hamurunu güzel yoğurursanız her şey olur. Kalın da yapsanız hiç önemli değil. Ama köfte yine de müthiş olur. Evet, kaynadılar. Bir 5 dakika kadar kaynadı, fazla değil. Çıkarttık, tabağımıza koyduk. Şimdi de sarımsaklı tereyağımızın yağını üzerine dökerek afiyetle tüketmeye servise bıraktık. Beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın diyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur.